Rizeli misiniz?
He.
He. Emin misiniz?
Ha bu işte, <laughs> ya bu işi yaptığımıza pek emin değilik ama.
İsim nedir?
Sefer Ömeroğlu.
Sefer Bey.
Efendim.
Sen elinin hamuruyla ne yapıyorsun?
Ya elimizin hamuruyla bir şey edecek ama.
Olmuyor mu? Beceremediniz mi?
Yok ya, beceruk ya. Biz onlara tenezzülümüz yok ya.
Kime yok?
Ya evdekilere daha anla da.
Hayırdır? Bekar mısın? Hanım mı bir yere gitti? Mecbur mu kaldın? Niye hamur açıyorsun Sefer abi?
Ya onlar şimdi bize ikide bir, biz olmasak siz yaşayamazsınız. Yok biz çay toplarız, yemek yaparız. Biz de Osman Bey'le soyunduk bugün karıları protesto etmek için. La bu hamuru biz de açarız, biz de pişiririz ama biraz şüpheliyik.
Hanımları protesto etmek için.
Seni bu arkadaşı atı tutma. Biz diyelim ki bize yalvardı. Gözüm arkama dönsün, bu iş bize çok işler açacak. Bak ben sana diyeyim onu. Bize yalvar dedi bize kardeşler. İşte beni televizyonda görmüşsün. Bir iki hamur açsın.
Ömrü hayatında daha önce senin hamur açmışlığın var mı?
Var ya.
Var.
Var tabii ya. Osman var mı?
Benim yok.
Bu kadar tenezzül ediyor karılar ama bunu açacak Osman. Vallahi ya, bizi bir görsünler. Şu anda hamurculuk.
Zor mu?
Ha buraya bizi ha buraya Tonga'ya düşürüp. Bak biz ha buraya anlamayarak karı olduk da. <laughs> Ya sen de hi hi hi, hu. Bir de alnından öpeyim seni. Şimdi millet bilecek ki Karadeniz'e kılıbıklık bunlardan kaldı.
Estağfurullah. Bu kılıbıklık mıdır bu?
Ya ne diyor ya?
Aç Osman abi, aç aç. Belki yenge arıyordur.
Ya ver ki telefonu karıya da o da işleri takip etsin. Karı olsun mudur biz açalım hamur. Lan ne ettik ki ne pişirsin? La unuttum la, tokulur senin için lan ne? Vallahi tokulur Osman. La bir kat daha.
Emin misin?